Merhabalar, bu videoda uzaktan algılamanın ne olduğu, temelleri, bileşenleri ve işleyişi gösterilecektir. Giriş olarak verilen bu genel bakıştan sonra detaylı anlatımlar için oynatma listesindeki ayrıntılı anlatımları izleyebilirsiniz. Bir cisim hakkında, ona temas etmeden bilgi edinme bilimine uzaktan algılama denir. En temel uzaktan algılama işlemi, insanın görme aktivitesi, en temel uzaktan algılama aygıtı da gözdür. Göz ile görme işlemini gerçekleştirir, temas etmediğimiz halde çevremizdeki cisimler hakkında bilgi sahibi oluruz. Görme eylemiyle neredeyse aynı anda, gördüklerimizi beynimize iletir ve anlamlandırırız ki bu da veri alımı ve veri analizi adımlarından oluşan, bütün bir uzaktan algılama sistemine sahip olduğumuzu gösterir. Bilim adamları tarafından, bedenimizde sahip olduğumuz bu sistem taklit edilerek, öncelikle gözümüze benzer şekilde, daha sonraları ise çok daha gelişmiş şekilde algılama yapan birçok araç geliştirilmiştir. Çok gelişmiş fotoğraf makineleri, mikroskoplar, röntgen cihazları, termal güvenlik kameraları verilebilecek örnekler olup, ekranda görüntüleri verilmektedir. Bir yandan görüntüleme araçlarının gelişimi hızla sürerken, bir yandan da insanlar, bu araçları yer bazlı, hava bazlı ve daha sonra uzay bazlı platformlara yerleştirmişlerdir. Yeryüzü gözlemi, özellikle uydu teknolojisinin gelişmesiyle yaygınlaşmış ve uydu görüntüleri çok geniş kullanım alanları bulmuştur. Farklı uzaktan algılama platformlarını detaylı olarak karttaki videodan izleyebilirsiniz. Uyduların algıladığı görüntüler, neredeyse eş zamanlı olarak uydu yer istasyonlarına iletilir ve analistler tarafından üzerinde çalışılarak bilgi üretilir. Veri alımı ve veri analizi adımlarından oluşan, uydulardan uzaktan algılama sisteminin bileşenlerini ve işleyişini inceleyelim. Ancak önce kısa bir not. Bir kişi dürbünüyle uzakları gözlerken, gözlemci de gözlemlenen de yeryüzündedir. Bir gökbilimci teleskopu ile gezegenleri incelerken ise gözlemci yeryüzünde, gözlemlenen uzaydadır. Bir uzay aracının uzayda ilerlerken gezegenlerin ve yıldızların görüntüsünü alması örneğinde, hem gözlemci hem de gözlemlenen uzaydadır. İnsanın uzaydan en çok gözlemlediği ise yeryüzüdür. Ve uydulardan yeryüzünün devamlı görüntülenmesi, bir bilim dalı olarak uzaktan algılamanın en yaygın kullanımı olup, çoğunlukla uzaktan algılama terimi, uydulardan dünyanın görüntülenmesini ifade eder. Şimdi uydular ile uzaktan algılama sisteminin önce veri alımı adımını, daha sonra ise veri analizi adımını tek tek bileşenleri inceleyerek görelim.
Enerji kaynağından başlayalım. Göz ve cismin bulunduğu ortama dönelim. Ortamda doğal bir ışık kaynağı olarak gün ışığı var ise bunu kestiğimizi ya da yapay bir ışık kaynağı olarak bir lamba var ise bunu kapattığımızı varsayalım. Bu durumda düzgün çalışan bir göz bile cismi algılamayacaktır. Çünkü göz aslında doğal ya da yapay kaynaktan gelen ve cismin üzerine düşen ışınım ile cismin etkileşimini ölçmekte olup, ortamda bir ışınım yok ise işlevini yerine getiremez. Aynı şekilde güneşi enerji kaynağı olarak kullanan uydu algılayıcıları da, yeryüzü aydınlık olduğu sürece görüntü elde edebilir. Çoğu uydu enerji kaynağı olarak güneş ışığını kullandığından gece alım yapamaz. Bahsedilen pasif sistemlerin aksine geliştirilen aktif uydular alım yapabilir. Bunlar, üzerlerinde yeryüzüne ışınım göndermek üzere donanımı olan uydulardır. Kendi gönderdikleri enerjinin cisim ile etkileşimini ölçerler. Bu tür algılama, gece uydu görüntüsü alımı yapılabildiğinden avantajlıdır. Ayrıca bu görüntülerin yüzey pürüzlülüğü ve toprak nemine ilişkin bilgi sağladığı anlaşılmıştır. Farklı algılayıcıları ve görüntüleme şekillerini ayrıntılı olarak karttaki videodan izleyebilirsiniz. Uzaktan algılamada enerji kaynağı çoğunlukla güneştir. Güneşten dünyaya çok farklı dalga boylarında enerji gelmektedir. Bu geniş spektrum, bölgelere ayrılarak gama ışınları, X ışınları, ultraviyole, görünür bölge, kızılötesi bölge, mikrodalga bölge ve radyo dalgaları gibi isimlendirilmiştir. İnsan gözü, güneşten gelen elektromanyetik enerjinin sadece küçük bir bölgesinin cisim ile etkileşimine duyarlıdır ve bu bölgeye görünür bölge adı verilir. Bu bölgedeki etkileşimleri renk olarak algılarız. Bu bölgedeki görüntüler doğada gördüğümüz renklerindedir. Uzaydaki algılayıcılar, görünür bölge dışındaki dalga boylarına da duyarlı olacak şekilde geliştirilmişlerdir ve bir kişinin gözüyle uzaydan yeryüzüne baktığında görebileceğinden çok daha fazlasını görüntülerler. Spektrumun görünür bölgesi dışında alınan bu görüntüler, anlaşılır olması için yapay olarak renklendirilir. Algılayıcı yakın kızılötesi bölgede yeryüzüne gelen elektromanyetik dalga ile cisim etkileşimini kaydediyor ise, görüntülerde özellikle bitki canlılığı ile ilgili bilgi elde edilir. Kızılötesi band değerleri kırmızı ile renklendirilir ise, görüntüde bitki olan yerler kırmızı tonlarında görülür. Algılayıcı, ısıl kızılötesi ya da termal bölgedeki etkileşimleri kaydediyor ise, yer yüzeyindeki sıcaklık bilgisine göre bir renklendirme yapılabilir. Aktif algılama yapan uydular ise, spektrumun mikrodalga bölgesinde algılama yapar, toprak nemi ve yüzey pürüzlülüğü ile ilişkili bilgi sağlarlar.
Görüntüde nemin ve pürüzlülüğün yüksek olduğu bölgelerin rengi açıktır. Nemin düşük olduğu veya yollar gibi düzgün yüzeylerin rengi koyudur. Elektromanyetik spektrum ve görüntü özelliklerini daha detaylı olarak ilk karttaki mikrodalga bölgede uzaktan algılama anlatımını ise ikinci karttaki videoda bulabilirsiniz. Şimdi uydu ve algılayıcı bileşenine dönelim. Uydular, amaca yönelik olarak yörüngelere yerleştirilirler. Yörüngeler dairesel ya da eliptik şekil çizebilirler, farklı yüksekliklerde olabilirler. Hep aynı alanı gözlemleyen veya yeryüzünü şeritler şeklinde tarayarak görüntü alan uydular vardır. Yörüngeler konusunu daha detaylı olarak karttaki videodan izleyebilirsiniz. Uydu algılayıcılarının, spektrumun farklı bölgelerinde görüntü alımının yanı sıra bir diğer üstün yönü, görüntülerdeki detay seviyesidir. Uydulardan alınan daha eski görüntülerdeki detaylar, ancak kara ve deniz ayrımını, hava olaylarını ya da büyük karasal farklılıkları ortaya koyabilir düzeyde iken, teknolojinin gelişimine bağlı olarak alınan daha yeni görüntülerde, 1 metreden küçük cisimler bile görüntülenebilmektedir. Çözünürlük türlerini ve her birinin detaylı anlatımını karttaki videodan izleyebilirsiniz. Şimdi, güneşten yeryüzüne doğru yol alan ışınımın yolculuğunu ve iletildiği ortamı düşünelim. Elektromanyetik dalga, yeryüzündeki cisimlerle etkileşime geçmeden önce uzayda yol alır, sonra da atmosferden geçer. Atmosferden geçiş sırasında bazı etkileşimler olur. Bu etkileşimler atmosferdeki saçılım, bir buluttan yansıtım, atmosfer tarafından yutulma ya da bir bulut tarafından yutulma, atmosferdeki yayılım ya da bir bulutun yayılımı şeklinde olabilir. Elektromanyetik enerji ile atmosferdeki parçacıklara ve bu parçacıkların boyutlarına göre değişen çeşitli etkileşimler, hedefe yani cisime ulaşmadan önce olduğu gibi, bir de cisim etkileşiminden sonra atmosferde ikinci kez gerçekleşir, daha sonra uydu tarafından algılanmış olur. Atmosfer ile etkileşim, spektrumda atmosferik pencereler konularını karttaki videodan izleyebilirsiniz. Şimdi cisim enerji etkileşimi adımını inceleyelim. Atmosfer boyunca ilerleyen elektromanyetik enerji, sonunda hedefine yani yeryüzüne ulaşır ve yeryüzü cisimleriyle etkileşimde bulunur. Her cisim, her yüzey, üzerine gelen enerjiyi yani ışınımı, kendi spektral özelliklerine göre, bir miktar yansıtır, bir miktar yutar ve bir miktar geçirir. Güneşten cisim üzerine gelen ışınıma odaklanalım. Aslında farklı dalga boylarında birçok elektromanyetik dalga cisme ulaşmaktadır. Cisim üzerine çok geniş bir spektrumda gelen bu enerjinin, şimdi sadece görünür bölgedeki mavi, yeşil ve kırmızı dalga boylarını ele alıp, her cisim ile etkileşimini yakından inceleyelim. Örneğin göze mavi tonlarında gözüken bir cisim olsun. Bu cisim aslında güneşten gelen mavi olarak isimlendirilen dalga boyunu çok, yeşil ve kırmızı olarak isimlendirilen dalga boylarını az yansıtıyordur.
Cisimler gelen dalga boylarını farklı oranlarda yansıtır ve insan gözü bunu farklı renkler olarak algılar. Örneğin gri renkli bir cisim, bu üç dalga boyunun hemen hemen eşit yansıtım oranları verdiği bir cisimdir. Turuncu renkli cisimde yeşil ve kırmızı yansıtımı çok olup, ağaçların olduğu yeşillik bir bölgede yeşil yansıtımı diğerlerinden yüksektir. Dikkat edilmelidir ki, burada güneşten gelen dalga boylarından sadece görünür bölgedeki bir kısım için yansıtımlara baktık. Şimdi ise, örneğin ormanlık alanı seçelim ve bu bölgenin tüm spektrumdaki yansıtımlarını ölçtüğümüzü düşünelim. Ağaçlık alan üzerine gelen farklı dalga boyları için yansıtım oranlarını, yatay eksende dalga boyu ve düşey eksende yüzde yansıtım grafiği üzerinde gösterirsek, bitki örtüsü ya da orman alanının spektral imzasını elde etmiş oluruz. Bitki çeşidine, yoğunluğuna ve mevsime göre bir miktar değişmekle birlikte, bitki örtüsünün karakteristik spektral imzası bu şekildedir. Şimdi bir uzaktan algılama uydusunun bu bölgeyi görüntülediğini düşünelim. Uydular üzerindeki algılayıcılar, tüm spektruma değil, spektrumda bazı aralıklara duyarlı olacak şekilde tasarlanır ve bu bölgeler için yansıtım ölçümü yaparlar. Örneğin bir uydunun pembe ile gösterilen 5 spektral aralıkta ölçüm yaptığını varsayarsak, bu ağaçlık bölge için işaretli ölçümler elde edilmiş olacaktır. Bu durumda bir uzman, görüntüdeki bu ölçüm değerleriyle genel bitki spektral imzasını karşılaştırarak, bu bölgede bitki örtüsü bulunduğunu tahmin edebilir. Elektromanyetik dalga cisim etkileşimini ve spektral imza konusunu daha detaylı olarak karttaki videodan izleyebilirsiniz. Bu ölçümlerin gerçekleştirilmesi sonucu, uyduda dijital görüntü kaydı yapılmış olur ve görüntünün yer istasyonuna iletimi aşamasına geçilir. Önce dijital görüntü yapısını özetleyelim. Dijital görüntüler, birim görüntülerden, yani piksellerden oluşur. Her piksel, yeryüzünde temsil ettiği alanda bulunan cisim ya da cisimlerin yansıtım bilgisiyle kaydedilir. Sonuçta uydu görüntüsü, bir lokasyon ve o lokasyondaki yansıtım bilgisi içeren bir matris şeklinde saklanır. Dijital görüntü ve özellikleri için karttaki linki kullanabilirsiniz. Görüntü alımı sırasında bir yandan da alınan veriler, uydu yer istasyonlarına iletilir. Bu iletişim uydudan istasyona bir sinyal gönderimiyle gerçekleştirilir. Gönderilen sinyal, istasyondaki anten ile yakalanır, kaydedilir ve daha sonra sinyal işleme uygulamaları sonucu veri, görüntü formatında elde edilir. Artık bir uzaktan algılama sisteminin ikinci kısmı olan veri analizine geçilebilir. Uydudan alınan görüntü, ham görüntüdür. Öncelikle bazı düzeltme işlemleri yapmak gerekir. Bunlar, radyometrik, atmosferik ve geometrik düzeltme uygulamalarıdır.
Görüntü düzeltme işlemlerini karttaki linkten ayrıntılı olarak izleyebilirsiniz. Ön işleme adı da verilen bu adımlar tamamlandıktan sonra, görüntü zenginleştirme ve görüntü işleme işlemleri gerçekleştirilebilir. Bu işlemler standart olmayıp, farklı uygulamalar, amaca yönelik olarak seçilir. Ek olarak başka veriler ile desteklenerek pek çok bilgi çıkartımı yapılabilir, görsel ve sayısal pek çok veri üretilebilir. Sınıflandırılmış görüntüler, değişim analizi sonuçları, raporlar, grafikler, istatistikler, 3 boyutlu arazi modelleri, CBS için raster katmanlar gibi. Bahsedilen uygulamalara kanaldaki oynatma listesinden ulaşabilirsiniz.